Spor Toto 6. Hafta Grok Yapay Zeka skor tahminlerine hoş geldiniz. Birinci maç, Samsunspor, Antalyaspor muhtemelen 1-1 beraberlik. Her iki takım dengeli formda. Samsunspor'un ev avantajı Antalyaspor'un direnciyle karşılaşır. Sıkı, taktiksel bir maç bekleniyor. İkinci maç, skor tahmini 2-1. Karagümrük'ün son formu Kasımpaşa'yı geçer. Ev avantajı dar bir galibiyet getirebilir. Üçüncü maç, Konyaspor Alanyaspor. Tahmin 1-0. Konyaspor'un savunması sağlam, Alanyaspor deplasmanda zorlanıyor. Düşük skorlu bir galibiyet mümkün. Dördüncü maç, Beşiktaş Başakşehir beklenen 2-2. Her iki takım da iyi durumda. Eğlenceli, yüksek skorlu bir beraberlik bekleniyor. Beşinci maç, Eyüpspor, Galatasaray tahmin. Galatasaray 2 Eyüpspor 0. Galatasaray'ın hücum gücü Eyüpspor'un savunmasını aşar. 6. maç, Kayserispor, Göztepe tahmin 1-1 beraberlik. Eşleşmiş takımlar dikkatli, beraberlik odaklı bir maç öneriyor. 7. maç, Gaziantep, Kocaelispor beklenen 2-0. Gaziantep'in ev formu, Kocaelispor'un zayıf deplasman performansını domine eder. 8. maç, Fenerbahçe, Trabzonspor tahmin 3-1. Fenerbahçe'nin hücum gücü Trabzonspor'u geçer. 9. maç, Çaykur Rizespor, Gençler Birliği tahmin 1-1. Her iki takımın tutarsız formu dengeli bir beraberliğe işaret eder. 10. maç, Bayern München, Hamburg, beklenen 3-0. Bayern'in üstünlüğü Hamburg'un savunmasını ezer. 11. maç, Paris Saint-Germain, Lens tahmin 2-0. PSG'nin kalitesi evinde Lens'i domine eder. 12. maç, Manchester City, Manchester United, tahmin 2-1. City'nin tutarlılığı derbide United'ı geride bırakabilir. 13. maç, Real Sociedad, Real Madrid. Beklenen Real Madrid 2-1 kazanır. Madrid'in ateş gücü dar bir galibiyet alır. 14. maç, Atletico Madrid, Villarreal, tahmin 1-0. Atletico'nun savunması sıkı bir galibiyet için yeter. 15. maç, Juventus, Inter, tahmin 1-1. Klasik İtalya büyük maçı sonucu. Spor Toto 6. Hafta Grok Yapay Zeka tahminleri ile sizlerle birlikte olduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür eder, herkese bol şans dilerim.